Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YUKHER. Bugün sizlerle birlikte Ormanda 99 Gece'de yeni gelecek mükemmel bir güncellemeden bahsedeceğiz. Meteor güncellemesi geliyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Güncellemenin başlığında meteor yağmuru yazıyor arkadaşlar. Bu güncellemede neler olacak, nasıl bir güncelleme olacak ve ne zaman gelecek? Yarın gelecek. Bunların detaylı bir şekilde şimdi biraz daha anlatacağım. Video geçmeden önce lütfen video like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hype puanı da bırakırsanız çok güzel olur. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güncelleme de burada gözüküyor. Bu güncelleme yarın gelecek, meteor güncellemesi, meteor yağmur güncellemesi. Evet arkadaşlar, bu güncellemede büyük ihtimalle yeni yaratıklar eklenecek ve meteor seti gibi yeni eşyalar olacak. Unutmayın, uzaylı etkinliğinde, kurbağa etkinliğinde de yeni silahlar getirilmişti. Uzaylı etkinliğinde lazer topu, küçük uzaylı tabancası gibi şeyler vardı. Burada da meteor temalı bir şey olabilir. Mesela volkan güncellemesinde cehennem kılıcı geldi. Belki de meteor güncellemesinde meteor kılıcı gibi bir silah gelir. Güncellemenin açıklama kısmında meteorlardan parçalar düşüyor. Belki onlarla etkileşime girebilirsiniz yazıyor. Bu da meteorit toplayıp demirci atölyesinde yeni eşyalar yapabileceğimiz anlamına geliyor olabilir. Belki de bu sefer tamamen yeni eşyalar yerine mevcut silah ve zırhları geliştirmemizi sağlarlar. Mesela meteor taşıyla silahını ya da zırhını güçlendirmek gibi. Bence bu çok harika olur. Ben uzun zamandır oyuna böyle bir geliştirme sistemi gelmesini istiyorum şahsen. Yeni düşmanlar da olabilir. Mesela meteor paraziti gibi. Meteordan çıkan tuhaf uzaylı yaratıklar. Bu biraz korkutucu olurdu. Belki büyük bir canavar değil ama gökten düşmüş yıldız canavarı gibi bir şey olabilir. Ama bence çok zorlayıcı bir düşman olmaz. Kurbağa etkinliğinde de uzaylı etkinliğinde de çok aşırı zorlu değildi. Yine de muhtemelen birkaç çeşit yeni düşman olur. Uzaylı etkinliğinde normal uzaylılar ve vahşi uzaylılar vardı. Kurbağa etkinliğinde de birkaç farklı kurbağa türü vardı. Burada da birden fazla çeşit düşman gelebilir. Muhtemelen etkinlik 3. günden itibaren başlar. Ekranda meteor yağmuru başlıyor gibi bir mesaj çıkar ve haritaya meteorlar düşmeye başlar. Sonra da o meteorların yanına gidip bakarız. Belki meteora çarpan kurtlar meteor kurtlarına dönüşür. Bu da çok çılgın bir fikir olurdu. Böyle bir şey düşünmüşler midir bilmiyorum. Yeni rozetlerinde kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Mesela uzaylı etkinliğinde uzay gemisini yok etmek, kurbağa etkinliğinde kurbağa kralını öldürmek gibi görevler vardı. Burada da meteor parçalarını toplamak ya da etkinliği tamamlamak gibi rozetler olabilir. Hatta belki meteora dokunduğunda geçici hız artışı ya da güç artışı verir. Ya da çevrede yavaş yavaş bir tür bozulma başlatır. Eğer meteora kültistler çarparsa meteor kültisti gibi yaratıklar olabilir. Ben bu yeni gelecek etkinlik için çok heyecanlıyım. Her yeni etkinlik gerçekten iyi çıkıyor. Mesela kurbağa etkinliğinde duyurulduğunda çok beklentimiz yoktu ama gayet eğlenceli oldu. Aynısı burada da olabilir belki. Geliştiriciler oyuncuları dinliyor gibi görünüyor. Discord'da yaptıkları anket vardı. Orada oyuncular yeni biyom özellik güncellemesi ve yeni etkinlik arasında seçim yaptı. Ve çoğu kişi etkinlik istedi. Sonra da işte bu güncelleme geldi. Demek ki oyuncuların isteklerine göre öncelik verebiliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, elimizdeki bilgi çok kısıtlı olduğu için bu etkinlikte olabilecek olasılıkları bir yapay zekaya sordum ve şimdi gelen yanıtı sizlere okuyacağım. Meteor yağmuru etkinliğinde olabilecek olasılıklar. Meteorların düştüğü alanlar. Meteorlar rastgele mi düşecek yoksa haritanın belli noktalarına mı sabitlenecek? Eğer rastgele düşüyorsa oyuncular için ciddi tehlike olabilir. Çünkü üstüne düşerse can götürür. Sabit noktalar ise bir nevi mini event alanı yaratır. Herkes oraya koşar. Meteor parçaları ve kaynaklar. Düşen meteorlardan meteor taşı, kristali ya da parçası çıkabilir. Bunlar zırh, kılıç, yay gibi yeni eşyalar için ana malzeme olabilir. Belki farklı renklerde meteor parçaları çıkar.
Örneğin kırmızı saldırı, mavi büyü, yeşil hız. Meteorun çevreyi etkilemesi. Düştüğü yerde yer yanabilir, ağaçlar kömürleşebilir. Uzun vadede haritanın bazı bölgeleri kararmış yanık alanlara dönüşebilir. Bu alanlardan tehlikeli yaratıklar doğmaya başlayabilir. Yeni yaratıklar, boss ihtimali. Meteordan çıkan küçük yaratıklar olabilir. Meteor paraziti, ateş böceği, lav yılanı vesaire. Daha nadir olarak meteor golemi ya da ateş lordu gibi mini boss spawnlanabilir. Boss'u kesince özel eşya, örneğin meteor çekici verilebilir. Gökyüzü ve atmosfere etkisi. Meteor yağmuru başladığında gökyüzü kızarır. Hafif deprem efekti olur. Ses efektleri, uğultu, patlama, çarpma sesleriyle oyuncuları daha da gerer. Belki düşen yıldız parçalarını toplarsan geçici güçlendirme verir. Hız, can ve yenileme. Etkinlik rozetleri ve başarımlar. 10 meteor parçası topla, yıldız koleksiyonu rozeti. Mesela meteor boss'unu öldür, gökyüzü Fatih rozeti. Meteorun düştüğü alanı ilk kez bul, kaşif rozeti. Bu tarz başarımlar oyuncuların tekrar tekrar etkinliği oynamasını teşvik eder. Yeni silahlar ve zırhlar. Meteor kılıcı. Yüksek hasarlı ateş efekti verebilir. Yıldız ışığı yayı. Oklar ateşli ya da ışıklı yollar bırakır. Meteor zırh seti. Yanmazlık ya da ek can. Mesela meteor zırh setini giydiğinizde yanmayabilirsiniz. Belki de meteor parçalarıyla sadece mevcut eşyalar geliştirme sistemi gelebilir. Örneğin demir kılıcı, meteorit kılıcı yükseltmek. Event'in süresi. Büyük ihtimalle gün 3'ten sonra başlar. Oyun boyunca sadece bir kez mi olur yoksa döngüsel mi tekrarlar? Belki de sadece geceleri olur ve gündüz biter. Meteorların etkileşimleri. Eğer meteor bir yaratığa çarparsa onu mutasyona uğratabilir. Örneğin meteor kurdu veya ya da lava ayısı. Oyuncuya çarparsa direkt öldürmez ama ciddi hasar bırakır. Düşen meteoru ilk bulan ödülleri kapabilir. Oyuncular arasında rekabet doğar. Ekstra sürpriz olasılıkları. Meteor parçalarıyla ışık kaynağı veya özel eşya üretmek, fener, büyülü ateş vesaire. Haritada gizli bir NPC çıkabilir. Gökyüzü bilgesi gibi. Ona meteor taşı verip karşılığında özel eşya alabiliriz. Belki de bu etkinlik başka bir hikaye güncellemesine bağlanır. Meteorlar aslında başka bir boyuttan gelen işaret olabilir. Arkadaşlar son anlattığım kısımdaki detaylar tamamen yapay zekanın tahmin olasılıklarıydı. Onun dışında yani bu video içerisinde anlatılan bilgilerin yaşanabilme ihtimali var ama yaşanmama ihtimali de var. Yani bunlar olasılıklar üzerine ama büyük ihtimalle hepsi yaşanmasa da birkaçının tutma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler olabilir? Nasıl bir güncelleme gelecek? Ve ne olacak? Yorumlarda lütfen fikirlerinizi belirtin. Tüm yorumları okuyacağım. Onun dışında arkadaşlar video bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Video like atıp kanala abone olup bir de yorum atarsanız ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.